Bugün Uğur Böcek Hareketi oynuyoruz. Uğur
Uğur Böcek Hareketi değil ki.
Ya ismi öyle işte. Bir bak. Rafa. Biraz Subay gibi. Deneyelim dedik. Deniyoruz şu an. Arkadaşlar seviyorum. Ama of ya. Arkadaşlar. Alıyoruz hop. Arkadaşlar bunları da aldık. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. 2 çarpı. Ay, sıra kardeşimde öyle oynuyor. Arkadaşlar. Bakalım bana ne gelmiş. İkinci bölümü tekrar oyna Efe. Niye gitte bastın? Tekrar oynaya bas. Evet. Bir gelsin. Ya bir çık. Şunu oynayalım. Oyna. 9 engelin üzerine atlayacağım. Çarpma çarpma. Arkadaşlar bu oynayan Efe vardı, haberiniz olsun. Ben bir dahakine çok iyi oynayacağım arkadaşlar. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye?
Bilmiyordum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Açılmaz ki.
Bakın arkadaşlar biz oynuyor. Ay aman senin de internetine başlayacağım. Hadi. 9 engelin üzerinden atla. Atlarız lan. Hayır aman. Aman aman arkadaşlar korkuyorum. Hop. Abi. Arkadaşlar şöyle alıyorum. Lan nasıl öldük?
Ben de. <laughs>
Tam da kazanıyordum arkadaşlar. Tekrar. Bu arada bu oyun zor biraz.
Ya.
Ha şimdi kazanacağım. Kardeşim oynuyor yine. Sıra sıra. Ne yapıyorsun lan? Oha arkadaşlar kardeşime bak.
Hemen de kaybettim ya.
Ne diyorsun lan kanka?
Annem küçük diye ben korkum.
Arkadaşlar bu kadar korkak. Şu an karanlıkta oynuyoruz arkadaşlar. Akşam karanlığında. Karanlık içeri. Karanlık odada oynuyoruz. Keyfi çekiyor.
Burası içeri mi?
Ay içeri dedim yani. Şey. Anlar. Anladı arkadaşlar.
Oda.
Odamız. Alalım. Ay oranın açılacağını biliyordum. Ne yapıyorum ben? Bu hayır. Birinci bile olamadım. Nasıl? Tamam arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Hayır.
Arkadaşlar. Şimdi de araba oyunu oynayalım arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Tamam, ilk kardeşimiz oynasın. Şimdi araba oyunumuza girelim. Nerede lan?
Benim araba oyunumuza.
Hayır, o değil. Direksiyonlu araba oyunumuza.
Oo.
İlk sen oyna. Ya çok fazla çekmeyeceğim. Arabayı da. Girdik arkadaşlar.
Oğlum karanlıkta.
Hayır, korkma. Arkadaşlar giriyor. Oyunu siz de yükleyin. Çok eğlenceli. Ne oldu lan? Bu girdi. Hadi gir lan. İşte bu oyunu size de öneririm bakın. Eğlenceli. Hadi girerse tabii çocuğum. Arkadaşlar o kadar abone olmuşuz. Sizden o kadar razı oluyorum ki. O kadar seviyorum sizi. Hep bütün yorumlarınıza kalp atıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sürsene oğlum.
Evet.
Gaza bassana. Arkadaşlar kardeşim oynuyor. Bakalım ne yapacağız. Gaza bassana oğlum. Kardeşim şu an. Ne yapıyorsun oğlum? Sen sağa niye direksiyon çeviriyorsun? Ya Efe ne yapıyorsun?
Oğlum ben şu tarafa
Basma oraya. Ha, o taraf zaten bura değil mi? Şu tarafa basarak döneceğim. Gaza bas. Bak böyle. Lan gaza bassana. Sen araba sürmeyi bilmiyor ya. Allah'ım ya. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ama ya.
Bravo. Allah.
Oğlum ben de senin bir üstüne çıkayım.
Arkadaşlar ben oynarım. Çekil, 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 çekil.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ben annemin yanına gittim ya.
Efe sessiz ol. Bir tur daha oynayacağım. Şimdi ben oynayacağım.
Ondan sonra benim oyunum.
Hayır. Ha. Tamam hadi onu da olsun. Onu da yapalım. Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Basıyor. Abo, abo. Şöyle ben şu tarafa direksiyonu çevirdim. Kanka. Ha arkadaşlar polisi gördünüz mü? Şu tarafa çevirsene. Lan çarptık ya. Abo.
Bas bas.
Ya sen bir elleme. Ben arabada proyum. O sırada Halit. Abo. Lan bir şey olmadı.
Otobüs var. Hoppa.
Ne otobüs mü?
Otobüs tabi.
Yok.
Arkadaşlar bunu kırmayacağım. Bunun oyundan da kendi başına oynasın. Yani onu da oynayıversin. Size.
Ama Ali kaybetmiyor ki.
Hayır, az sonra zaten çıkacağım, o kadar öyle.
Attım.
Ne diyor? Hayır, hayır. Aha.
<laughs> Ben annemin yanına.
Efe gel. Senin dediğin de oyun olacak. Tamam, gidersen git. Arabamızın içinde görmek isterseniz. Neredesin? Görebilirsiniz arkadaşlar. Arabamız ne oluyor lan? Tak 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 tak. Basıyoruz arkadaşlar. Basmalı güç. Dur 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 dur. Hadi. Ay. Oğlum ne diyorsun? Arkadaşlar, CapCut.
CapCut mu?
CapCut'tan bir sürü video atıyoruz. Size o uygulamayı yükleyin, siz de video.
CapCut.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar CapCut Yükledik. Onu oynuyoruz şu anda. CapCut.
Ya ne CapCut'u değil ya. Onu video çekmek için kullanıyorum. Bu video değil.
Yo.
Bu video normal sade video.
Çağırla.
Arkadaşlar ilk defa 145 yaptım. Lan dur dur dur. Hayır. Arkadaşlar çarpıyoruz.
Ama.
Ambulance.
Otobüse çarpsana Halit.
Arkadaşlar şimdi
Oğlum ben şunu bir üstüne bir de geçtim.
Şu köprüden geçelim sonra.
Ale.
Dur Efe.
Seni rahat bırakma. Bakalım gözünü kapatıyorum. Bakalım Nasıl gelecek.
Hayır. Hayır, arabayı süremiyorum, bir dur. Gitmiyor ki.
Kaybet işte.
Benim arabam gitmiyor. Hayır, hepsine çarpacağım. Manyak gibi gidiyor.
Buraya mı geçeyim yoksa buraya mı?
Ya bir bırak, seninle bir daha video falan çekmiyor. Hayır.
Ya çok iyi.
Tamam arkadaşlar, şimdi Efe'nin dediği oyuna geçiyoruz.
Ben ilk önce ben.
İlk önce Efe'miz oynasın. Arkadaşlar
Benim adımı niye söylüyorsun? Manyak.
Söylerim ben. Ne olacak senin?
Sus lan.
Dur lan, oyna.
Ay çok meraklıyım.
Ay çok meraklıydım.
Bu karanlık arttı arkadaşlar. Arkadaşlar Konya'da yaşıyoruz. Konya'da şu an hava kıpkırmızı bildiğiniz. Kar yağacak gibi geliyor. Hava o kadar kırmızı ki arkadaşlar. Kar havası bildiğiniz. Tam kar havası arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Hadi sür lan sür.
Sürüyorum.
Sür lan, eşek ölüsü gibi sürüyor. Bu nasıl bir sürüş? Onu en son kullan. İstersen. Abo. Aa, arkadaşlar şuna bak. Bas lan gaza. Oraya da kardeşim oynuyor arkadaşlar. Oynamayı biraz deli bildiği için. İşte.
Abi sus ya, sen de böyle oynarsın.
Yine çarpacak. Ben çok iyi oynarım arkadaşlar. Sonuncu baksanıza. Bakın birini geçiyor, bak bak birini geçmiş. Şuna bir çarpsaydı. İşinin ucunu görürdü işte. Şuna bas şimdi.
Beklesene ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın yanına geldi hiperşarj gibi. Çok hızlı arabamız. 134 kilometre. Ay ne diyorum. Senin Allah belanı. Senin Allah belanı. Ne biçim iş lan o? Ne biçim iş? Lan bassana gaza. bas.
Ya Basıyorum ya.
Lan bassana gaza. Senin gibi pislik görmedim.
Bas gaza Ben seni.
Pislik sonuncu.
Ben mi sonuncu?
Arkadaşlar bunu var ya. Öldüresim geliyor.
Ben de seni öldüresim geliyor. Kaçıyorum.
Bak bak arkadaşlar yine çarpacak. Hadi bitiyor artık video. Çık.
Yok bitmiyor.
Lan 15 dakikadan yüksek video yüklenmiyor ya. Ha, yarış noktasına geldi. Heh. Heh, sonuncu arkadaşlar, bravo diyelim şu çocuğa. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hop.